Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yıl 2005 ya da 2006 tam olarak hatırlayamıyorum. Üstadımız İsmail Coşar hocamız köyümüze sünnet merasimi mevlidine gelmişti. Tabii hocamızı biz yakinen tanımıyorduk. Lakin televizyonlarda görüyorduk. İşte ezanlarını dinliyorduk hocamızın. Hocamız köyümüze geldi. Mevlid okudu ve ezan okudu. Ben de hocamızın sesinden, tavrından çok etkilendim. Dolayısıyla imam ve hafız olmaya karar verdim. Rabbim hocamızdan Allah razı olsun.
İsmail Hocam ya, sohbete devam etmeden önce ne hissediyorsunuz böyle denk gelince? Siz çünkü biliyorum duyguları çok yoğun yaşayan birisiniz. Ne düşüyor gönlünüze?
Bu güzel çocuğa, bu güzel düşüncelerine kavuşmuş olması beni mutlu ediyor. Buna vesile olmuşsam o benim için dünyada en çok kazanabileceğim bir şeydir. Allah'a götüreceğim bundan başka bir şey yoktur.